Böyle sıradan başlayak ya.
Yunus!
Oduncu sen misin?
Yunus!
Adnan abi kolay gelsin.
Sağ olasın Bayram.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Valla reçel kaynadı.
Reçel mi kaynatıyor?
Başkan İstanbul'da başkan.
Yusuf, odun al da gel odun.
Ama abi sanki reçel de başka bir şeye benzer.
Ali da geldi. Ali Gada. Valla. Zekeriya ağabey millete koyun kesti, et pişirmiş.
İyi, afiyet olsun.
Güzel güzel bir gün, güzel. Şenlik oldu. Panayır var mesela.
Usta sen ne yapıyorsun?
Çekirdek yiyorum, görmüyor musun?
Afiyet olsun.
Yeter emmoğlu pişti yeter. Ne olacak? Ne pişti sen bu sen de işi kapatmaya çalışsan ya.
Maşallah, subhanallah. İyi kalabalık.
Soğanla da yapalım he. Toplanın oğlum.
Haydi haydi. Alaya gel alaya haydi.
Şey mi var?
Haydi baba uşağlar haydi.
Hadi. Halaya halaya.
Haydi alaya haydi.
Hepsini çek, herkesi çek.
Abi görüşlerini alayım.
Efendim buyurun.
Görüşlerini alayım. Burada gece vakti ne yapıyorsunuz?
Vallahi çok teşekkür ediyorum bunu kim uyguladıysa bize sağ olun. Allah razı olsun. Çok güzel bir şey. Piknik yapıyoruz. Yani bu kadar bir gençliğin bir yerde görülmesi gurur duyuyoruz yani. Canım benim.
Sizlere de afiyet olsun abi. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bak bu yaşta sizi yalnız bırakmadım.
Allah razı olsun.
Ne kalktım geldim. Sizleri kırmadım. Anladınız?
Teşekkür ederiz.
Rica ederim canım benim. Sağ olasınız.
Tuncay abi senin görüşlerini alayım.
Organizasyonu yapan Muhammed'e çok teşekkür ediyoruz. Devamını bekleriz arkadaşlar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz. Cenab-ı Allah kimsenin dirliğini birliğini bozmasın.
Amin amin cümlemize.
Çok önemli. Bu çok önemli. Bak ne güzel bir muhabbet.
Amin. Evet başkanlar.
Kimsin?
Şöyle sıradan bir görüşlerinizi alalım.
Evet, Gürbenin önündeyiz. Gençler bir
Türbenin önünde maalesef kardeş.
Ne? Pardon.
Yanlış yerdeyiz.
Kumlukta.
Helvada.
Helvada mıyız yoksa?
Kumluktayız pardon. Gençlerin organizasyondayız. Bu organizasyonu düzenleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Eyvallah sağ ol.
Var olun.
Talip Bey, görüşlerini alayım.
Evet efendim başkan.
Görüşlerini alayım.
Gençler burada güzel bir organizasyon yapmışlar. Fakat sonradan haberim oldu.
Olsun, buna da şükürler olsun.
Katıldı.
Evet, Gençlerimize çok teşekkür ederiz.
Evet başkan.
Güzel bir organize yapmışlar. Birlik beraberliğimizi Allah bozmasın.
Amin.
Mükemmel ve Muhammed Güven kardeşim de askere gidiyor. Ona da hayırlı tezkereler diliyoruz.
Eyvallah, sağ ol Ali Bey.
Abi emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Güzel bir organizasyon. Geldik oturduk, çayımızı içiyoruz, muhabbetimizi yapıyoruz.
Devamını bekleriz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sizlere de Allah razı olsun. Devamını bekleriz.
Başkan et mi var?
Et var, et var. Program yapacağız ona göre. Zakir Bey. Görüşlerini alalım.
Canlı yayın mı?
Canlı yayında YouTube'da izlersin.
He. Eyvallah, selamlar, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol.
Muhammed abi,
Şşş. Başparmağında çayda yenmez. Bırak o işi.
Yenir yenir.
Yenmez.
Hadi biraz canlanın ya.
Bu ne? Basma mı sürüyorsunuz?
Hadi biraz ses gelsin, bir şey duymuyorum.
Ne doğru yapsana.
Selman Süleyman. Telefon sende.
Telefonum nerede babiş?
Ah! Ah! Hey hey hey! Hey hey!
Ya mı?
Bu ne ya bu reis ya?
Emmoğlu çek.
Çekiyoruz emmoğlu.
Baba bir çocuk oldun Emirhan.
Kaba bir insan. İstanbul'da uzun boyları yazma. Köyde işlemleri kamburlaşmışları da yaz.
Yazıram yazıram.
Niye senin beleni çıkartamıyor musun?
Ali Bey.
Abraya bak.
Nasılsın, iyi misin?
Ali hani çay oğlum?
Görüşlerini alalım senin.
Memnun hani çay?
Emmoğlu yandın ya. Onu sana kim verdi o bardağı? Düzgün bir bardağı al.
Ali Paşa.